Sevgili öğrencilerimiz, şu anda evlerinizde uzaktan eğitim yapıyorsunuz öğretmenlerinizle birlikte. Biz de Iğdır Milli Eğitim Müdürlüğü olarak sizler için çeşitli etkinlikler hazırladık. Amacımız evlerinizde eğlenirken öğrenme, etkinlik yapma, zamanınızı güzel geçirmektir. Sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Her zaman sizlere bu konularda uzaktan da olsa destek sağlamaya devam edeceğiz. Sağlık diliyorum, mutluluk diliyorum sizlere.
Aman bakkal amcam, canım bakkal amcam. Ne olursun bana birazcık şeker ver. Ben o şekeri alayım çocuklara götüreyim. Çocuklar çayın, çayırın üzerinde oyun oynasınlar. Çayır bana otunu versin. Otu alıp koyuna götüreyim. Koyun bana sütünü versin. Sütü alıp nineye götüreyim. Nine de bana kuyruğunu versin. Bakkal amca biraz düşünmüş. Demiş ki tamam sana şeker veririm ama bir şartım var. Şuradaki tavuklardan bana yumurta getirirsen ben de sana şekerlerini veririm. Tilki gitmiş tavuklara yalvarmaya başlamış. Aman tavuklar, canım tavuklar. Ne olur bana birazcık yumurtanızdan verin. Ben yumurtaları alayım bakkala vereyim. Bakkal bana şeker versin. Şekerleri alıp çocuklara götüreyim. Çocuklar çayırda oyun oynasın. Çayır bana otunu versin. Ben o otu alayım koyuna götüreyim. Koyun bana sütünü versin. Sütü alıp nineye götüreyim. Nine de bana kuyruğumu versin. Tavuklar bir süre düşünmüşler. Demişler ki tamam biz sana yumurtalarını veririz. Ama sen de bize şuradaki mısır tarlasından mısır getirirsen. Tilki oflaya poflaya tarlaya gitmiş ve yalvarmaya başlamış. Aman tarlam, canım tarlam, ne olursun bana birazcık mısırından ver. Ben o mısırı alayım tavuklara vereyim, tavuklar bana yumurta versin. Yumurtayı alıp bakkala vereyim, bakkal bana şekerleri versin. Şekerleri alıp çocuklara götüreyim, çocuklar da çayırda oynasınlar. Çayır bana otunu versin, ben otu alıp koyuna götüreyim. Koyun bana sütünü versin, sütü alıp nineye götüreyim. Nine de bana kuyruğumu versin. Tarla düşünmüş, taşınmış. Tamam demiş, sana mısırımdan veririm. Ama sen, sen de bana şuradaki dereden su getirirsen. Tilki son bir çabayla dereye koşmuş. Zaten çok yorgunmuş. Aman derem, canım derem, ne olursun bana birazcık suyundan ver. Ben o suyu alıp tarlaya götüreyim. Tarla bana mısır versin. Mısırı alıp tavuklara götüreyim. Tavuklar bana yumurtasını versin. Yumurtaları alıp bakkal amcaya götüreyim. Bakkal amca bana şekerleri versin. Ben o şekerleri alıp Çocuklara götüreyim. Çocuklar da çayırda oyun oynasınlar. Çayır bana otunu versin. Ben de ot alıp koyuna götüreyim. Koyun bana sütünü versin. Ben süt alıp nineye götüreyim. Nine de bana kuyruğumu geri versin. Dere düşünmüş, taşınmış, biraz da şırıldamış. Sonra demiş ki eğer içimdeki çöpleri temizlersen ben sana suyumdan verebilirim. Tilki zaten çok yorgun ama çok da çaresiz. Mecburen başlamış dereyi temizlemeye. Bütün çerleri, çöpleri, çubukları, taşları temizlemiş. Sonunda dere insafa gelmiş ve tilkiye bir miktar su vermiş. Tilki hemen suyu almış, koşmuş tarlaya. Tarladan mısırları almış, tavuklara. Tavuklardan yumurtaları almış, bakkal amcaya gitmiş. Bakkal amcadan şekerleri almış, çocuklara gitmiş. Çocuklar koşarak gitmişler, çayırın üzerinde hoplaya zıplaya eğlenmişler. Çayır bizim tilkiye otundan vermiş. Otu almış koyunlara götürmüş, koyun bizim tilkiye sütünü vermiş. Sütü almış nineye götürmüş, nine sonunda tilkinin kuyruğunu ona vermiş. Tabii bu olay tilkiye çok büyük bir ders olmuş. Ömrünce bir daha hiç kimsenin eşyasına izinsiz dokunmamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatan Ümmü öğretmenin başına. Biri dinleyen siz sevgili çocukların başına. Biri de bizim şu yaramaz tilkinin başına. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Merhaba çocuklar. Bugün size hikaye okuyacağım. Hikayemizi okumadan önce parmak oyunu yapacağız birlikte. Siz de ekran karşısında bana eşlik etmeyi unutmayın, olur mu? Evet, başlıyoruz. Vuralım, vuralım küçük elleri, çevirelim, çevirelim değirmenleri. Vuralım, vuralım küçük elleri, çevirelim, çevirelim değirmenleri. Biz gideriz bahar sabahında, bahçemizden koparırız gülleri. Biz gideriz bahar sabahında, bahçemizden koparırız gülleri. Güller çok güzel kokar değil mi? Hadi birlikte bir daha tekrarlayalım. Vuralım, vuralım küçük elleri, çevirelim, çevirelim değirmenleri. Vuralım, vuralım küçük elleri, çevirelim, çevirelim değirmenleri. Biz gideriz bahar sabahında, bahçemizden koparırız gülleri. Biz gideriz bahar sabahında, bahçemizden koparırız gülleri.
Oh, mis gibi kokuyorlar değil mi? Şimdi ikinci parmak oyunumuza geçiyoruz. Bu anne ördek, bu baba ördek. Bunlar da yavruları. Vak vak diyorlar, derede yüzüyorlar. Bir balık görünce yakalayıp yiyorlar. Yakalayıp yiyorlar. Hadi bir daha tekrarlayalım. Bu anne ördek, bu baba ördek. Bunlar da yavruları. Vak vak diyorlar, derede yüzüyorlar. Bir balık görünce yakalayıp yiyorlar. Yakalayıp yiyorlar. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi hikayemize geçiyoruz. Hikayemizin ismi Mustafa Kemal Atatürk ve Hayvan Sevgisi. Bu hikayeyi birlikte dikkatlice dinleyelim, olur mu? Sonra size hikayeyle ilgili sorular soracağım. Mustafa Kemal Atatürk hayvanları çok seviyordu. Çocukken iki tane yavru köpeği vardı. Birine Alev, birine de Cin ismini takmıştı. Evde değil, bahçedeki kulübelerinde kalıyorlardı. Minik dostlarıyla koşup oynarken çok eğleniyordu. Ama onların ne zaman acıktığını, hangi yemeklerden hoşlandıklarını, hastalanırsa ne yapacağını, çamurda kirlendiklerinde nasıl temizleneceğini bilmiyordu. İşte o nedenle onları dayısıyla birlikte büyütüyordu. Hayvanlarla ilgili merak ettiklerini annesine sordu, öğretmenlerine sordu. Böylece evcil hayvanlara nasıl bakılacağını iyice öğrenmişti. Aradan yıllar geçti. Mustafa Kemal büyüdü. Evinde beslemek için yeni bir köpek aldı. İsmi Fox'tu. Kahverengiydi. Kocaman sarkık kulakları vardı. Pek sevimliydi. Mustafa Kemal'in yatak odasında uyurdu. Yastık gibi puf puf yumuşacık minderi vardı. Onun üstünde yatardı. Eve sevmediği insanlar gelirse paçalarını ısırırdı. Ayakkabılarının uçlarını kemirirdi. Fox'un bu yaramazlıklarına herkes kahkahalarla gülerdi. Fox çok gürültücüydü ama çok zekiydi. Mustafa Kemal'in çalışma odasına girdiğinde uslu uslu otururdu. Gezmeye gidileceğini anlayınca sevinçle koşar, otomobile herkesten önce binerdi.
Mustafa Kemal atlarla da arkadaş gibiydi. Yemyeşil kırlarda atla gezerdi. Sanki cevap vereceklermiş gibi onlarla konuşurdu. Onların yelelerini, sırtlarını, kuyruklarını okşardı. Huysuzluk yapan atlar bile onun ilgisiyle tamamen sakinleşirdi. Atlara elleriyle şeker verirdi. <clears throat> Askerliği sırasında bindiği atının ismi Sakarya'ydı. Cesur, korkusuz bir attı. Simsiyahtı. Sadece ve sadece ayakları ve burnunun üstü beyazdı. Bir gün ülküyle dolaşırken koyun sürüsüne denk geldiler. Ülkü kuzuları gördü, çok sevdi. Bir kuzuyu yanına aldı. Onu Dolmabahçe Sarayı'na getirdiler. Ama saray kuzu için uygun bir yer değildi. Ülkünün kalbini kırmadan çözüm bulmak gerekiyordu. Ülküye hissettirmeden plan yaptılar. Yalova'da bir çiftliğe gittiler. Çok sayıda minik kuzu vardı. Ülkününki gibi minik kuzuları burada topluyoruz. Arkadaşlarıyla oyun oynuyorlar, neşeyle büyüyorlar dediler. Ülkü sevinçle bağırdı. Benim kuzum da burada arkadaşlarıyla kalsın dedi. Hem ülkü üzülmedi hem de kuzu için uygun bir yer bulunmuş oldu. Mustafa Kemal'in iki kanaryası vardı. İkisi de bembeyazdı. Kafesin kapısını açar, salonda uçmalarını seyrederdi. Kanaryalar dolaşır dolaşır tekrar kafeslerine dönerlerdi. Yine böyle bir gün hayvanlardan biri insan boyundaki vazonun içine girdi. Kanat çırpışı duyuluyordu. Bir türlü dışarı çıkamıyordu. Mustafa Kemal çok endişelendi. Çıkamayacak zannetti. Vazoyu kırın diye bağırdı. Vazoyu kıracaklar, kanaryayı kurtaracaklardı. Vazoyu yan yatırdılar. Tom o sırada pırr diye çıktı. Kafesine geri döndü. Mustafa Kemal oh diyerek sevindi. Güvercin besliyordu. Evinin arka bahçesinde kümes vardı. Kümes de güvercinlerin eviydi. Sarı, beyaz, siyah, kızıl rengarenktiler. Havada öne doğru takla atarak uçuyorlardı. Bu tür güvercinlere taklacı deniyordu. Döne döne uçanları vardı. Görenler hayret ediyor, ediyordu. Yaptıkları çok şaşırtıcıydı.
Mustafa Kemal bütün hayvanları seviyordu. Hiçbirini ayırmıyordu. Yurt gezilerinde gördüğü develeri bile seviyordu. Çocukken bir ağacın yanında otların arasında yaralı bir karga bulmuştu. Hemen dayısına haber vermişti. Dayısı kargayı iyileştirmişti. Tabağa mısır taneleri koyuyorlardı. Karga afiyetle yiyordu. O karga sayesinde kuş, kuşları besleyebileceğini öğrenmişti. Yem verirsen, korkutmazsan kuşlar hemen geliyordu. Sokak kedilerine çok üzülürdü. Aç kalmasınlar diye onlara mama hazırlatırdı. Sıcak günlerde su içsinler diye su dolu kaplar koyardı. Kar yağarken üşümesinler diye eve alırdı. Kediler sobanın yanında mışıl mışıl uyurlardı. Yabancı ülkelerden misafirleri geldiğinde onlara yeni doğmuş yavru kedileri gösterirdi. Çeşitli hayvanların birlikte yaşadığı parklar kurdu. Çocukların kurt, tilki, ayı gibi yırtıcı hayvanları yakından görmesini sağladı. Ceylanlarla, kuzularla, buzağılarla beraber fotoğraflar çektirdi. Mustafa Kemal Atatürk hayvanları da insanlar kadar değer vermemizi istiyordu. Hayvanlara da insanlar kadar saygı göstermemizi istiyordu. Evet, hikayemizi okuduk. Hikayemizde bir sürü hayvanın ismi geçti. Mustafa Kemal Atatürk ne kadar çok hayvanları seviyormuş değil mi? Bu hayvanların ismini hatırlıyor musunuz? Şimdi siz bu videoyu izlediğinde, izlediğinizde bu hayvanların isimlerini bana yorum olarak yazın, olur mu? Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.